Merhaba, bu programda Özel Güvenlik Meslek Etiği ders kitabının 5. ünitesinde yer alan özel güvenlik görevlilerinin görev ve yetkileri konusunu ele alacağız. Programımızda özel güvenlik görevlilerinin görev tanımlamasında yasal çerçeve, özel güvenlik görevlilerinin arama yetkisi, özel güvenlik görevlilerinin silah bulundurma ve taşıma yetkisi, özel güvenlik görevlisi olabilmek için gerekli şartlar, özel güvenlik görevlerinin yürütülmesine ilişkin sınırlılıklar konularını ele alacağız. Özel güvenlik görevlilerinin hangi haklara sahip oldukları, kolluğa hangi aşamalarda destek güç olarak yardım edebilecekleri ve sorumlulukları 5188 sayılı kanunda belirtilen sınırlarla gösterilir. Bu yetkilerin bazıları şunlardır: Koruma ve güvenliğini sağladıkları alanlara girmek isteyenleri duyarlı kapıdan geçirme, bu kişilerin üstlerini dedektörle arama, eşyaları X-ray cihazından veya benzeri güvenlik sistemlerinden geçirme. Toplantı, konser, spor müsabakası, sahne gösterileri ve benzeri etkinlikler ile cenaze ve düğün törenlerinde kimlik sorma, duyarlı kapıdan geçirme, bu kişilerin üstlerini dedektörle arama, eşyaları X-ray cihazından veya benzeri güvenlik sistemlerinden geçirme. Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 90. maddesine göre yakalama. Görev alanında haklarında yakalama emri veya mahkumiyet kararı bulunan kişileri yakalama ve arama. Yangın, deprem gibi tabii afet durumlarında ve imdat istenmesi halinde görev alanındaki iş yeri ve konutlara girme. Hava meydanı, liman, gar, istasyon ve terminal gibi toplu ulaşım tesislerinde kimlik sorma, duyarlı kapıdan geçirme, bu kişilerin üstlerini dedektörle arama, eşyaları X-ray cihazından ve benzeri güvenlik sistemlerinden geçirme. Genel kolluk kuvvetlerine derhal bildirmek şartıyla aramalar sırasında suç teşkil eden veya delil olabilecek ya da suç teşkil etmemekle birlikte tehlike doğurabilecek eşyayı emanete alma. Terk edilmiş ve bulunmuş eşyayı emanete alma, kişinin vücudu veya sağlığı bakımından mevcut bir tehlikeden korunması amacıyla yakalama, olay yerini ve delilleri koruma, bu amaçla Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 168. maddesine göre yakalama. Türk Medeni Kanunu'nun 981. maddesinde Borçlar Kanunu'nun 52. maddesine, Türk Ceza Kanunu'nun 24 ve 25. maddelerine göre zor kullanma. Özel güvenlik görevlileri gerekli durumlarda ve genel kolluğa destek amacı ile adli ve önleme aramaları yapabilir. Özel güvenlik görevlilerinin adli ve önleme aramaları yapma yetkisi 1 Haziran 2005 tarihinde resmi gazetede yayımlanan Adli ve Önleme Aramaları Yönetmeliği ile sağlanır. Özel güvenlik görevlilerinin arama yapabilmeleri ve arama yapmaya gerektirecek durumlar Adli ve Önleme Aramaları Yönetmeliği madde 4'te şu şekilde belirtilir.
Araç, her türlü nakil, vasıta ve taşıtlarını Cumhuriyet Savcısı, yetkili Cumhuriyet Savcısını, el koyma, suçun veya tehlikelerin önlenmesi amacıyla veya suçun delili olabileceği veya müsadereye tabi olduğu için bir eşya üzerinde rızası olmamasına rağmen zilyedin tasarruf yetkisinin kaldırılması işlemini, gece vakti güneşin batmasından bir saat sonra başlayan ve doğmasından bir saat evvele kadar devam eden süreyi kapsar. Özel güvenlik görevlilerinin silah bulundurma yetkisi de vardır. 8. madde ile özel güvenlik görevlilerinin güvenlik hizmeti sağlarken kullanacakları ateşli silahların sahip olacağı nitelikler ve miktarı belirlenir. Özel güvenlik görevlileri silah kullanma yetkileri olmasına rağmen eğitim kurumlarında, sağlık kurumlarında, talih oyunları işletmelerinde ve içkili yerlerde silahlı olarak çalıştırılamazlar. Bunun yanında özel güvenlik görevlileri para ve değerli eşyaların naklinde ve silahlı eğitim veren kurumlarda kullanılmak üzere komisyonun alacağı karar ve valiliğin onayı ile silah taşıma izni tanınır. Özel güvenlik görevlileri 7. madde ile sahip oldukları görev ve yetkileri sadece görev alanları içerisinde ve görevli oldukları süre içerisinde kullanma hakkına sahiptirler. Silahlı olarak görev yapan özel güvenlik görevlileri silahlarını görevli oldukları alanın dışına taşıyamaz ve kullanamazlar. Ancak gerekli hallerde özel güvenlik görevlilerinin görev alanları yine komisyonca genişletilebilir. Valilik tarafından özel güvenlik görevlilerine verilen kimlik kartlarında da silah bulundurma yetkisinin bilgileri bulunur. Bu kimlik kartlarının taşınması zorunludur. Kimlik kartlarını taşımayan özel güvenlik görevlileri 7. maddenin vermiş olduğu yetkilere sahip olamazlar. 5188 sayılı kanunun 10. maddesi özel güvenlik görevlisi olabilmek için kişilerin taşıması gereken özellik ve nitelikleri kapsar. Bu nitelikler şunlardır. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, silahsız olarak görev yapacakları için en az 8 yıllık ilköğretim veya ortaokul, silahlı olarak görev yapacakları için en az lise veya denge okul mezunu olmak, 18 yaşını doldurmuş olmak, kasten işlenen bir suçtan dolayı bir yıl veya daha fazla süreyle hapis cezasına mahkum olmamak. Affa uğramış olsa bile devletin güvenliğine uyarıcı madde suçları, hırsızlık, fuhuş gibi suçlardan mahkum olmamak, devam etmekte olan bir soruşturma veya kovuşturma bulunmamak, görevin yapılmasına engel olabilecek vücut ve akıl hastalığı ile engelli bulunmamak, 14. maddede belirtilen özel güvenlik temel eğitimini başarıyla tamamlamış olmak, güvenlik soruşturması olumlu olmak. Özel güvenlik görevlilerinin görev süresi boyunca uymaları gereken kurallar vardır. Bunun aksi durumlarda özel güvenlik görevlilerinin alacağı cezalar da 5188 sayılı kanunda açıkça belirtilir.
5188 sayılı kanunun 16, 17, 18. maddelerinde özel güvenlik görevlilerinin görev alamayacağı durumlar ve yerler belirtilmiştir. Yine aynı sayılı kanunun 19 ve 20. numaralı maddelerinde bu yasaklara uyulmaması durumunda verilecek ceza ve yaptırımlar açıkça belirtilir. Örneğin, özel güvenlik personeli kanunda belirtilen koruma ve güvenlik hizmetleri dışında başka bir işte çalıştırılamaz. Özel güvenlik personeli greve katılamaz. Özel güvenlik görevlileri lokavt dolayısıyla işten uzaklaştırılamaz. Özel güvenlik görevlerinin yürütülmesinde dikkat edilecek bazı hususlar söz konusudur. Bunların başında alınacak güvenlik tedbirlerinin önleyici olmakla beraber kişiler üzerinde tedirginlik yaratmayacak tedbirler olması gerekir. Eğer görev gizlilik şartları içeriyorsa iş dışında görevle ilgili bilgileri içerecek konuşmalardan kaçınılmalıdır. Eğer olası bir saldırı ihtimali varsa rutin işlerden kaçınılmalı, gerekiyorsa işe geliş ve gidiş saatlerinin değiştirilmesi, alternatif güzergahların kullanılması ve rutin aktivitelerin yapıldığı mekanların değiştirilmesi gibi ekstra güvenlik önlemleri alınmalıdır. Olası bir güvenlik açığının ya da olayın önceden fark edilebilmesi için güvenlik görevlileri şüpheci olmalı ve etraflarında olan bitenleri bu farkındalıkla değerlendirmelidirler. Ayrıca güvenlik görevinin ifa edilmesi aşamasında güvenlik görevlileri sistemli ve düzenli olmalı, teknolojik teçhizatlardan yararlanarak görevlerini gerçekleştirmeli ve sağduyulu yaklaşımı ilke edinerek hareket etmelidirler. Bu programda Özel Güvenlik Meslek Etiği ders kitabının 5. ünitesinde yer alan özel güvenlik görevlilerinin görev ve yetkileri konusunu ele aldık. Konumuzla ilgili özel güvenlik görevlilerinin görev tanımlamasında yasal çerçeve, özel güvenlik görevlilerinin arama yetkisi, özel güvenlik görevlilerinin silah bulundurma ve taşıma yetkisi, özel güvenlik görevlisi olabilmek için gerekli şartlar, özel güvenlik görevlilerinin yürütülmesine ilişkin sınırlılıklar başlığına değindik. Bir başka programda tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.